Burada.
Aa! Ben de ayıp boyayacağım.
Tuna. Tuna. Tuna.
Aa! Dur burnunu da boyayayım.
Tuna. Sarp'a ne hediye alalım biz?
Ne?
Bir yaşına geldi ya, ne hediye alalım? Ne sürpriz alalım?
Çikolata!
Çikolata mı?
Gemi.
Gemi çikolata mı alalım?
<laughs>
Sonra binsin mi Sarp gemi çikolataya?
Bilmem.
Binmesin mi?
Yedim.
Yesin. Peki Sarp ne zaman gelsin bize?
Ne?
Ne zaman gelsin?
Yalama.
Ne zaman?
Öptem.
Kimi öpeceksin?
Sarp'ı.
Sarp'ı. İyi, hadi bir öp bakalım Sarp'ı.
Tutuda.
Çikolatalı ağzıyla Sarp'ı öpecek Tuna. Ay öptü işte. <laughs> Bir de el salla Sarp'a. Bir de böyle öpücük gönder. Yap. İyi ki doğdun Sarp de.
İki de şap.
Yaşasın Sarp de.
Yaşasın şap.
<laughs> Dur biraz da biz diyelim. Ay. Görüyorsunuz burada.
İyi ki doğdun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir, iki, üç.
Ne söyleyeceğiz?
İyi ki doğdun Sarp. İyi ki doğdun
Sarp.
İyi ki doğdun,
iyi ki doğdun,
iyi ki doğdun Sarp. Nasıl ama? <laughs> Süper prodüksiyon değil mi? Bakalım Tuna ne deniyor, ne diyor bu konuda. Tuna nasıldı? Güzel miydi?
Güzel.
Güzel, yaşasın mı?
Yaşasın.
<laughs> Muah yap.
Ma.
Sarp.
Dur Tuna'nın ağzının içindeki dişleri gösterelim.
Bakalım. Ay bir sürü dişi var şuraya
Bir diş daha mı patlamış orada?
Bırak Babamı.
Burası ne olmuş?
Padamı.
Patlamış.
Bum.
Bom diye Tuna'nın dişleri patladı. Bir tane kaldı değil mi? Bir tane daha patlayacak.
Bura.
Burada patlayacak evet. Ay Tuna'nın gözüne çikolatalı muhallebi kaçtı. Yayınımıza ara veriyoruz Sarp Güler Alp.